Nasılsın abi? İyisin? Eyvallah işte. Görüşürüz abi.
Ama değil ki diğer kitap şimdi de görmüş ki amcamın oğlu buradaymış lan. Bizim karşı
Sen de başını hala hakaret ettiler diyor.
Aynen. Ben de burada şey yaparken olay şurada oldu.
Burası Gümüşhane şeyin ya, Aydın Doğan'ın memleketi ya.
Otobüsün neydi ya? Ya onun gibi şey.
Öncelikle e, Ankaragücü'nün taraftar grubunu en güzel şekilde ağırladım. Ve maçı başlaması ve bitimine kadar yüzde sekseni kısmı e, Ankaragücü taraftarlarıyla beraber izledim maçı. Olayların tam olmuş olduğu yerdeyim. E, taraftar gruplarının iki kişi vardı. İkisine de bir fiil şahsım her yönüne yardımcı olmaya çalıştım. Yenilgiyi tahammül edemediler. Ben, ben de onlara, bu şahıslarla beraberdim. Taraftar grubuna maçı beraber izledim. Gümüşhanespor yönetim olarak şahsım bir fiil Ankara Ankaragücü taraftarlarla beraber ilgilenmeye çalıştım. Maçta girmelerinde, çıkmalarında herhangi bir olumsuzluk yoktur. Sadece maçı yenilmelerinden dolayı kabullenemediler. Statta bulunan kendilerine ayırmış olduğumuz üç yüz koltuğun iki yüz yetmiş sekiz tanesini tamamını hale, hale getirmiştiler.
Karşı tarafta bulunan tribünümüzde hemen yan tarafımızda bulunan, yan tarafımızda bulunan tribünün iki tane davul mevcuttu. Maç bitiminden sonra davullar alıp burada yakıldı. İçeriki kısımda lavabo bölümünde bir tane lavabo kalmadı. Tamamını kırdılar. Yakışı olmuyor. Ha bunlar Gümüşhane'ye mal etmenin de bir anlamı yoktur. Ee, maç sahada oynanır. Taraftar bölümünün böyle bir yanlışı varsa bu kolluk kuvvete düşer. Bu Gümüşhanespor'a düşmez. Gümüşhanespor sahada maçını yaptı. iki bir yendi. Yoluna devam ediyor. Bir maçta e, edep belirlenmez. on üç maç daha vardır. Biz Ankara Ankaragücü'ne başarılar diliyoruz. Yani taraftarlarına yüzleşebilirim, yönetiminden de yüzleşebilirim. Herhangi olumsuzluğu olmadığını, Gümüşhane bazı kanalların tamamıyla şu an savaş açtığını, bunların hiç uygun olmadığını, eğer resim isterseler tamamına gönderebilirim. Tamamına bende video olarak mevcuttur. Burada başarımıza kölge düşürmesi uygun değildir. Maç sahadadır. Sahada herhangi bir olumsuzluk var mı? Yok. Burada kamera kayıtlarını izlesinler. Saha içinde dolaşan Ankaragücü'nün kardeşi, başkanın kardeşi. Tahrik edici yanına bir işi alaraktan el kol hareketi yaparak da türbünü tahrik yapmıştır. Darp edilen varsa benim kendi sahamda, kendi sahamda Gümüşhane'mde e, takımı getiren otobüsün kaptanına darp edilmiştir. Otobüsü kaldıracağım şoför yoktur. Taraftar çekmiş ya. Burada iki tane davul kaldı. İki davulu buradan atlayıp o... Birazdan yanar uğrarım, birazdan yanar uğrarım, tamam mı?